Bir varmış bir yokmuş. Çok eski bir zamanda küçük bir kasabada Geppetto adında ihtiyar bir oyuncakçı yaşarmış. Yaptığı tahtadan oyuncakları satarak geçimini sağlarmış. İhtiyar oyuncakçının hayatta üzüldüğü tek şey bir çocuğunun olmamasıymış. Bir çocuğunun olması için neler vermezmiş ki? Bir gün yeni bir oyuncak yapmak için ormana gidip kütük aramaya başlamış. Derken tam aradığı gibi bir kütüğü bulmuş.
İşte tam aradığım gibi bir kütük. Bununla çok güzel bir kukla yapacağım.
Diye sevinerek kütüğü sırtladığı gibi oyuncakçı dükkanına taşımış. Tezgahın üzerine koymuş. Başlamış yontmaya. Geppetto kütüğü yonttukça kütükten ah ah diye sesler geliyormuş. Geppetto usta
Nereden geliyor bu ses? Herhalde bana öyle geldi.
diye düşünmüş. Derken kuklanın önce kafası, sonra da vücudu, daha sonra da kollarıyla bacakları şekillenmeye başlamış. Geppetto usta en sonunda kuklayı bitirmiş. Onu sandalyenin üzerine oturtmuş. Ortalığı temizlemeye başlamış. O ortalığı temizlerken bir ses duymuş.
Merhaba.
Sesin nereden geldiğini anlamak için başını çevirmiş. Ortalıkta sandalyenin üzerinde oturmakta olan kukladan başka kimsecikler yokmuş. Yine yanıldığını düşünerek işine devam etmiş. Az sonra kukla oturduğu sandalyeden hopladığı gibi odanın içinde dans etmeye başlamış. Olanları gören Geppetto ustanın şaşkınlıktan ağzı bir karış açılmış.
Aman Allah'ım, bu kukla canlı. Tam da benim istediğim gibi bir çocuk.
Demiş. Etten kemikten değilmiş ama tıpkı bir çocuk gibi gülüyor, koşuyor, oynuyormuş. Kukla çocuğu kucağına alıp
Sen gerçek bir çocuk gibisin. Senin adın Pinokyo olsun.
demiş. Artık Geppetto ustanın canı hiç sıkılmıyor, günlerini Pinokyo ile ilgilenerek geçiriyormuş. Bir süre sonra Pinokyo'nun okula gitmesi gerektiğini düşünmüş. Ancak Pinokyo'nun ne defteri varmış ne kalemi. Geppetto ustada da hiç para olmadığından paltosunu satarak aldığı parayı Pinokyo'ya vermiş.
Al oğlum, bu parayla kendine defter kalem al.
Demiş. Pinokyo parayı avucuna almış, yola koyulmuş. Neşe içinde yürüyormuş. Merakla etrafına bakınıp yol üzerindeki dükkanları, pazar tezgahlarını, bağıran insanları izliyormuş. Bu arada yolun başındaki kalabalık dikkatini çekmiş. Kalabalığın arasına dalıp ne olduğunu öğrenmeye çalışmış.
Kalabalığın önünde kocaman renkli bir çadır duruyormuş. Bu şehre yeni gelen sirkin çadırıymış. Çadırın önündeki palyaço bağırarak müşteri topluyormuş. Pinokyo çadırın içerisinde ne olduğunu merak edip kalabalığın arasından geçip çadıra girmek istemiş. Palyaço Pinokyo'ya içeri parasız girilemeyeceğini söylemiş. Pinokyo içeride olanları çok merak ettiğinden Geppetto Usta'nın okula gitmesi için verdiği parayı uzatmış. İçeriye girince çadırın ortasına kurulan sahnede oynayan kuklaları görmüş.
Hey, bunlar da benim gibi tahtadan.
Diyerek sahneye kuklaların arasına çıkmış, kuklaları izleyen kalabalık Pinokyo'ya kızmış. "Çekil oradan, sahneyi görmemizi engelliyorsun." diyerek azarlamışlar Pinokyo'yu. Ancak sahnenin yukarısında kuklalara bağlı olan ipleri tutan sirk sahibi canlı bir kukla gördüğü için çok sevinmiş.
Böyle ipleri olmadan hareket edebilen bir kukla bana çok para kazandıracak.
Diye düşünmüş. Sirk sahibi Pinokyo'yu yakaladığı gibi bir kafese koymuş. Pinokyo başına gelenlerin kendi suçu olduğunu, Geppetto Usta'nın sözünü dinleyip okula gitse bunların hiçbirinin başına gelmeyeceğini düşünerek ağlamaya başlamış. Pinokyo'nun pişman olduğunu gören iyilik perisi hemen onun yanına giderek önce kolunu iyileştirmiş. Sonra da
Babanın sözünden çıkmamalıydın ama pişman olduğunu görüyorum. Bunun için seni kurtaracağım. Ama bir daha yaramazlık yapma. Bu da sirke verdiğim para. Onu sakın boş yere harcama. Doğru okuluna git.
diyerek Pinokyo'yu sirkin dışına çıkarmış. Pinokyo paralar elinde okula doğru yol almaya başlamış. Bir yandan da şarkı söylüyormuş. Pinokyo'nun şarkı söyleyerek yürüdüğünü gören kurnaz tilki ve arkadaşı kedi,
Bu kukla ne kadar da neşeli. Şunun bir yanına gidelim.
diyerek Pinokyo'nun önüne çıkmışlar.
Hayrola Pinokyo? Böyle neşeli neşeli nereye gidiyorsun?
Kendime defter, kalem alıp okula gideceğim.
Demiş kurnaz tilki.
Defter kalem alacak paran var mı?
Diye sormuş. Pinokyo babasının verdiği paraları göstermiş. Paraları gören kurnaz tilki ve kedi bir oyun oynayıp bu paraları almaya karar vermişler. Pinokyo'ya
Defter kalem aldın mı Pinokyo?
Diye sormuş. Oysa peri paraları kurnaz tilkiye kaptırdığını biliyormuş.
Sakın yalan söyleme, yoksa seni cezalandırırım.
Diye uyarmış. Pinokyo uyarıya aldırmadan yalan söylemiş.
Defter kalem aldım, onları okula bıraktım.
Deyince yalan söylediğinden dolayı burnu uzamaya başlamış. Peri Pinokyo'nun doğru söylemesi gerektiğini söyledikçe Pinokyo başka yalanlar uyduruyor, burnu uzadıkça uzuyormuş. Artık öyle bir hale gelmiş ki kafasını hiçbir tarafa çeviremez olmuş. En sonunda yaptığı hatayı anlamış, işin doğrusunu Peri'ye anlatmış. Peri de akıllanan Pinokyo'nun burnunun eski haline döndürmüş. Bir sihir yaparak kurnaz tilkiye kaptırdığı paraları Pinokyo'nun eline geri gelmesini sağlamış. Pinokyo'yu uyararak
Bu paraları boş yere harcama. Doğru okuluna git.
Diyerek ortadan kaybolmuş. Pinokyo paralar elinde yine şarkı söyleyerek yürümeye başlamış. Tenha bir yerden geçerken birisinin yüksek sesle güldüğünü işitmiş. Aynı anda karşısına kendisini hapseden sirk sahibi çıkıvermiş.
Gel bakalım buraya seni yaramaz. Geçen sefer elimden nasıl kaçtın bilmiyorum. Ama şimdi senin cezanı vereceğim.
Diyerek Pinokyo'yu kollarından tuttuğu gibi denize atıvermiş. Pinokyo denize düşünce suyun üzerinde kalmış. Dibe batmıyormuş. Çünkü Pinokyo tahtadan bir kukla olduğu için su kendisini kaldırıyormuş. Suyun üzerinde böyle batmadan kalmak Pinokyo'nun hoşuna gitmiş. Kollarıyla bacaklarını oynatarak yüzmeye başlamış. Kıyıya doğru yüzerken birden ne olduysa olmuş. Pinokyo kendisini karanlık bir yerde buluvermiş. Meğerse Pinokyo'yu kocaman bir balık yutmuş. Şimdi Pinokyo balığın midesinde duruyormuş. Pinokyo balığın midesinde bekleye dursun.